Hindistan cevizi, coconut, süper kritik. İyice çalkalamak lazım. Çünkü süper kritik böyle tabana çöker. Çalkalamadıkça çözülmez. Kandidaya karşı coconut süper kritik. Bunun içerisinde Hindistan cevizi yağı, çemen yağı ama hepsi süper kritik. Yağ diyoruz ama ekstraktlar vesaire, eterik yağlar, doymamış yağlar, flavinler, flavonoidler, flavonlar, vitaminler, mineraller hepsi var. Laden gülü, deve dikeni, zerdeçal, menengiç, ardıç, ekinezya, kuşburnu, çam kozala, nar kabuğu, karanfil, bunların hepsinin süper kritik ekstrakt ve yağlar, hepsinin karışımı. Çamuru var, çamur. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani bütün etken madde. Yağ desek yağlar kalır. Ekstrakt desek ekstraktlar diğerleri. Bunun içindeki bütün etken maddeler, süperkritik etken maddelerin hepsi var. Bitkinin içinde ne varsa. Sadece yağlar desen olmaz. Sadece ekstrakt desen olmaz. Hiçbir kategoriye girmez. Süperkritik demek bitkinin birleşimindeki etken maddelerin hepsi. Bu da kandidaya karşı. Bu da kandidaya karşı. Bu daha çok ciltteki sedef, eksema, akne, liken, liken, planus, esmerleşme, siyahlaşma gibi durumlarda harici olarak sürmek için her bölgeye sürülebilir. Coconut hem içmek için, içmek için daha çok, sürmek için daha çok. Ama ozon, K N D, bu içilebilir de ama fazla içilmez.